Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Yıllardır iç savaşın devam ettiği Türkiye'nin kapı komşusu Suriye'de Heyet Tahrir Eşşam Örgütü'nün son günlerde Afrin Azez hattındaki ilerlemesi sonrasında Suriye'de yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle bizleri takip eden siz değerli izleyicilerimizden kanalımıza abone olma konusunda destek beklediğimizi belirtiyor ve şimdiden hepinize en derin selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili izleyiciler, Suriye'ye ilişkin bugün aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce isterseniz Suriye haritasına bakalım ve ülke genelindeki duruma şöyle bir göz atalım. Ülke topraklarının nerelerinin kimlerin kontrolü altında olduğunu gösteren Suriye'nin renkli haritasına baktığımızda ülke genelindeki hareketliği özellikle İdlib ve Azez Afrin hattında yoğunlaştığı görülüyor. Suriye'deki neredeyse tüm muhalif grupların toplatıldığı İdlib ve e, Heyet Tahrir Eşşam Örgütü'nün son günlerde ilerleme sağladığı Azez Afrin hattındaki bölgeler dışında kalan ülke topraklarında ise genel durumu nispeten sakin olduğu yansıyor haritaya. Evet sevgili izleyiciler, az önce de belirttiğimiz gibi Suriye genelindeki hareketliliğin özellikle İdlib ve Heyet Tahrir Eşşam Örgütü'nün son günlerde ilerlemeye çalıştığı Afrin Azez bölgesinde yoğunlaştığı görülüyor. Haritaya yakından baktığımızda ise kritik bölgedeki yoğunluğu ise Azez Afrin ve İdlib'in özellikle de M dört karayolunun güney bölgelerinde yoğunlaştığı yansıyor haritaya. Bir önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi malumunuz İdlib bölgesinde bulunan Heyet Tahrir Eşşam Örgütü önceki gün Afrin'in kent merkezini ele geçirmiş ve ardında ise Azez'e yönelmişti. Heyet Tahrir Eşşam Örgütü'nden gelen bu ilerleme hamleleri sonrasında örgüt Afrin Azez hattı arasında kalan Qatmah'ı da kontrol altına almıştı. İşte değerli izleyiciler, bölgede yaşanan bu gelişmelere bağlı olarak Suriye ilişkin bugün aktaracağımız ilk gelişme haberi bu bölgeden, yani Afrin Azez hattından geliyor. Bölgeden gelen haberlerde önceki gün Afrin kent merkezini tamamen kontrol altına alan Heyet Tahrir Eşşam Örgütü'nün bölgede bulunan bazı birliklerini geri çektiği belirtiliyor.
Yerel kaynaklar Afrin ve çevresinde bulunan Heyet Tahrir Şam örgütüne bağlı bazı birliklerin İdlib'e doğru geri çekildiğini aktarıyor. Malumunuz Heyet Tahrir El Şam örgütünün önce Afrin'i ardında ise e, Azez'e yönelmesi ve bu ilerlemeye bağlı olarak Azez Afrin hattında bulunan e, Qatmah'ı da kontrol altına almasının ardında Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı bazı birlikler Afrin Azez hattına yönlendirilmişti. İşte bölgeye gelen Türk Silahlı Kuvvetlerine ait tankların Afrin Azez karayolunun önemli bazı noktalarında konuşlanması sonrasında ise olayın seyri biraz değişti gibi. Heyet Tahrir Şam örgütünün Afrin'den sonra Afrin Azez arasında bulunan Qatmah'ı da kontrol altına almasının ardından H T Ş'nin artık tamamen Azez'e yöneleceği konuşuluyordu ki Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye ek askeri birlikler gönderdi. Bu birlikleri Azez Afrin hattındaki kritik noktalarda konuşlandırdı. İşte bugün itibariyle Heyet Tahrir Şam örgütünün Afrin çevresindeki bazı birliklerini geri çekmesi ve Azez yönündeki ilerleyişinin durmasının özellikle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye ek askeri birlikler gönderdiği bir döneme denk gelmesi ise dikkat çekici bulundu. Bölgedeki kimi yerel kaynaklar ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye ek askeri birlikler göndermesi ve bu birlikleri Afrin Azez arasındaki kritik noktalarda konuşlandırmasının Hayat Tahrir Şam örgütünün ilerlemesini frenlediğini dile getiriyor. Evet değerli izleyiciler, Azez Afrin hattında yaşanan bu gelişmelerden sonra Suriye ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise İdlib bölgesinde M dört karayolunun güneyinden geliyor. Yayınımızın başında da belirttiğimiz gibi Suriye'de önemli bir hareketlilik de İdlib'de M dört karayolunun güneyinde yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde Suriye rejim güçleriyle İdlib'de bulunan silahlı muhalif gruplar arasında çatışmalar yaşandığı dile getiriliyor. Son birkaç gündür İdlib'de M dört karayolunun güneyinde bulunan muhaliflere ait hedefleri aralıklarla vuran Suriye rejim güçlerinin bu hamlelerine karşılık silahlı muhalif gruplar ise İdlib'e yakın noktalarda bulunan Suriye rejim güçlerine ait mevzileri hedef aldı. Bölgede taraflar arasında yaşanan bu çatışmalarda can kaybı ve yaralanmalar olup olmadığı konusunda ise herhangi bir bilgi paylaşılmadı.
Suriye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise bir zaman kısa süreliğine de olsa IŞİD'e başkentlik yapan ve an itibariyle Suriye Demokratik Güçlerinin kontrolünde bulunan Rakka'dan geliyor. Suriye Demokratik Güçleri Fırat Nehri'nin kenarında bulunan Rakka'da Rakka'nın IŞİD'in işgalinden kurtarılışının beşinci yıl dönümü münasebetiyle görkemli bir tören düzenledi. Suriye Demokratik Güçlerine ait birlikler adeta gövde gösterisinde bulundu. Suriye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Türkiye-Suriye sınırının hemen dibinde bulunan Qamışlo'dan geliyor. Nusaybin'in hemen karşısında bulunan Qamışlo'da düzenlenen bu gösteride gösteriye katılan yüzlerce Qamışlolu, Qamışlo'da Rus birliklerin kontrolünde bulunan havaalanına doğru yürüyüşe geçti.
Dengê nayê. İnşallah serkeftinê. Na ji kuştinê re. İnşallah serkeftinê li jor. Na ji kuştinê re. Na ji bêdengiyê re. وألف لا لمشاركتكم بالاحتلال.